İstikbal göklerdedir demişti Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızılelma Cumhuriyet'in 100. yılında semalarda olacak. Bağımsız Türkiye'nin şah damarı olacak Kızılelma, yüksek ve agresif manevra kabiliyetiyle dostlarımız için müşfik, düşmanlarımız için kahredici olmak üzere gün sayıyor. Milli mühendisimiz Selçuk Bayraktar'ın dünyanın savaş denklemini değiştirecek, milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği insansız savaş uçağı Kızılelma, kara testlerini başarıyla geçti, gözünü semalara dikti. Evet, savunma sanayinde bağımsız olmayan milletlerin geleceğe güvenle bakabilmelerinin mümkün olmadığı bir gerçek. Türkiye son 20 yılda diğer pek çok alan gibi savunma sanayinde de milli devrim geliştirdi. Türkiye'nin gizli açık bütün ambargolara rağmen terörle mücadeleden sınır ötesi harekatlarına kadar her alanda milli çıkarlarının gerektirdiği tüm hamleleri yapabilmesini milli ve yerli savunma sanayinde elde ettiği ilerlemeye borçlu olduğu bir gerçek. Oyun kuran ve bozan, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın bölgesel güç ve küresel aktör olma vizyonu doğrultusunda özellikle son 10 yılda Türkiye gerçekleştirdiği savunma sanayi yatırımları sayesinde yakın coğrafyasında lider ülke olma yolunda emin adımlarla yürüyor. Bugün Türkiye milli ve yerli savunma sanayinin verdiği güçle yakın coğrafyasında oyun kuran ve oynanan kirli oyunları bozan bir ülkenin konumuna ulaştı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla geçmişin eksilerini gideren, yaşadığımız günlere damga vuruyor, gelecek 10 yılların bağımsız Türkiye savunmasını ilmek ilmek örüyor. Çok anlamlı bir atasözümüz var. Hazır ol garbe, ister isen sulhu sala. Bu sözün anlam ve önemine bağlı olarak Başkan Erdoğan Türkiye'yi aktif savunma anlayışıyla geleceğin harp ortamını hazırlıyor. Prangalar kırılıyor. Milli ve yerli sanayi ile dışa bağımlılığını %80'lerden %20'lere indiren Türkiye'nin şu muhteşem tablosuna lütfen dikkatle bakınız. Bugün Türkiye dünya savaş denklemlerini değiştiren insansız hava kara, deniz araçlarından helikopterlere, silah ve mühimmatlardan taktik füzelere, hava savunma sistemlerinden elektronik harbe kadar çok geniş bir yelpazede ihtiyacımız olan sistemleri yerli milli olarak tasarlıyor, geliştiriyor, üretiyor ve kullanıyor. Uzay alanında da stratejik yatırımlar yürüyor, mecburuz. Mavi Vatan stratejisi, jeopolitik hamlelerin ardında milli ve yerli savunma vardır. Türkiye'nin savunma devrimi yatmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karadan havaya, denizden uzaya milli savaş imkanları devamlı ilerlemektedir. Örneğin üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'nin gerektirdiği gibi korunabilmesi ancak Mavi Vatan'ın en iyi şekilde savunulmasıyla mümkündür. Mavi Vatan stratejisiyle Doğu Akdeniz'den Ege'ye, Karadeniz'e bağımsız Türkiye hamleleri gerçekleşiyor. Kahraman ordumuz içte ve dışta jeopolitik hamlelere nefes veriyor. Evet, Türkiye küresel güçlerin çıkardığı zorlukları ve maruz kaldığı gizli açık ambargoları aşmak için milli ve yerli savunma sanayine çok akıllı stratejilerle yükleniyor. İçte ve dışta yakın coğrafyada terörle mücadelesinin en kritik anlarında yalnız bırakılan, sınırları tehdit altındayken ihtiyaç duyduğu hiçbir ürüne ulaşamayan bir ülke olmayı unutmuyor.
Geleceğe bu tarihsel hafıza ile bakarak yerli ve milli savunma sanayi projelerini tek tek devreye sokuyor. Daha adil bir dünya. Milli ve yerli imkanlarla savunma devrimine imza atan Türkiye, kendi sınırlarımızı güvenli hale getirmek, sınır ötesi harekatlarla bölgemizde bir güvenlik kuşağı oluşturmak yolunda emin adımlarla yürüyor. Sadece Türkiye için savunma sanayini büyütmüyor. Ulaştığımız her mevziyi dost ve kardeşlerimiz, mazlum Müslüman ülkeler için de destek olarak devreye sokuyor. Türkiye milli ve yerli savunma sanayini ileri götürdüğü müddetçe Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın daha adil bir dünya paradigması doğrultusunda Balkanlardan Kafkaslara, Orta Asya'dan Kuzey Afrika'ya kadar jeopolitik hamleler yapacaktır. Yunan TV muhabiri Ioannis Deidaratos, Kızıl Elma'nın hazır olduğunu belirterek Suriye operasyonunda kullanılacağını aktardı. Yunan spiker Kızıl Elma'yı canlı yayında göstererek Türkler bunu da başardı, biz de kendi teknolojilerimizi üretmeliyiz diye konuştu. Kara harekatında öncelik hangi bölgeler? Türkiye'nin uzunca bir süredir nokta operasyonları, YPG komuta kademesine yönelik operasyonları son 2 ayda vites arttırarak terör örgütünün sayısal olarak da ciddi kayıplar verdiği bir aşamaya gelmiştir. Bilhassa Taksim'de yaşanan YPG terör saldırısı sonrası SİHA ve savaş uçaklarının katılımıyla gerçekleştirilen müdahalelerin yoğunluğu ve Türk makamlarından gelen açıklamalar bir kara harekatının elinin kulağında olduğunu göstermişti. Diplomatik çabalar sıcak bir çatışma yaşanmadan sınır hattının terörden arındırılması amacıyla gerçekleştirilse de hem Rusya hem de ABD'nin daha önce verdikleri sözleri tutmaması Türkiye'yi sınırının ötesinde ağır silahlara sahip bir terör örgütüyle muhatap bırakmıştır. Bu durum artık son diplomatik denemelerin yaşandığı ve sonuç alınmaması durumunda sınırı henüz belli olmasa da askeri müdahale ihtimalinin çok güçlü olduğunu göstermektedir. ABD, Rusya ve İran'ın Ankara'dan gelen operasyon sinyallerine yönelik tepkileri önceki döneme göre ilk etapta sönük kalmıştır. Bu durum terör örgütü YPG'nin lideri Mazlum Abdi'nin hem Esed rejimi hem Rusya hem de ABD'den destek talep eden yardım çağrılarına yol açmıştır. Bölgede YPG kontrolünde bulunan ve DAEŞ mensuplarının gözaltında tutulduğu kampların güvenliğinin sağlanamayacağı ifadesiyle ABD'yi tehdit eden örgüt aynı zamanda Esad rejimini de ülke topraklarını birlikte korumakla yükümlü oldukları minvalindeki açıklamalarla Türkiye'ye karşı cepheye çağırmıştır. Bölgede Esad rejimine bağlı asker ve milislerin pek çok noktada YPG unsurları ile beraber hareket ettiği ve son 20 günde gerçekleşen Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlarında en az 15 rejim unsurunun da YPG militanlarının yanında etkisiz hale getirildiği göz önüne alındığında rejimin YPG ile ilişkisinde nötr olmadığı görülmektedir. Bununla birlikte ABD destekli YPG'nin bölgedeki güçlü konumundan rahatsız olan Esed rejiminin olası bir Türk Silahlı Kuvvetleri Harekatı'nda YPG'nin gücünün törpüleneceğini öngörerek YPG'den gelen yardım çağrılarını cevapsız bıraktığı muhtemeldir.
Moskova'nın ilk etapta verdiği düşük yoğunluklu tepkinin ise en önemli sebebi Rus ordusunun ve ekonomisinin aylardır devam eden Ukrayna Savaşı'nda yaşadığı ciddi yıpranma olarak okunabilir. Rusya bölgede Türkiye'nin elde edeceği her kazanımı zorlaştırma ve yavaşlatma politikasını uygulamaya devam edecektir. Bununla birlikte Ukrayna Savaşı'nın yarattığı yeni saha gerçeklikleri Moskova'nın 2020'deki etkinliğinden biraz uzak olabileceğini işaret etmektedir. İran'ın ise hem Suriye'deki öncelikleri hem de iç sorunları tepkisinin yoğunluğunu doğrudan etkilemektedir. Suriye'de uzunca bir süredir Dera ve Deyrizor'da hem Rusya'ya karşı nüfuz yarışını kazanarak başat aktör konumuna gelmek hem de Irak-Suriye hattı üzerindeki milis hattını korumak isteyen Tahran içeride ise bir süredir devam eden sokak gösterileri sebeple sıkıntı yaşamaktadır. Enerjisini İran içine ve Suriye güneyine veren Tahran'ın aynı Rusya ve ABD gibi diplomasiyi erteleyici bir araç olarak kullanıp zaman kazanmak istediği aşikardır. Bununla birlikte Türkiye'nin harekatının başladığı senaryoda İran'ın 2020'de İdlib'deki hamlelerinin aksine sahada Türk askeri ve Suriye Milli Ordusu'na karşı büyük bir direnç göstermesi zor gözükmektedir. ABD ise ilk etapta verdiği cılız tepkilerle YPG'de ciddi bir korkuya yol açarken, son günlerde Pentagon üzerinden Türkiye'nin askeri harekat ihtimalini kabul etmediklerine dair tepkilerini sertleştirmişlerdir. Bununla birlikte ABD'nin askeri harekata karşı nihai tepkisinin harekatın kapsamıyla paralel olacağı söylenebilir. Tel Rifat'taki YPG unsurlarıyla aynı Afrin'deki teröristler gibi oldukça zayıf ilişkilere sahip olan Washington, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası Tel Rıfat harekatına ciddi bir tepki vermeyecektir. Münbiç ve Ayn İsa gibi Arap nüfusunun ekseriyeti oluşturduğu lakin YPG'nin hem de ABD desteğiyle ele geçirdiği bölgelerde ise tepkinin Tel Rifat'tan fazla olacağı aşikardır. Yine de bu bölgelerde halihazırda Rus güçlerinin mevcudiyetinin bulunması, ABD'nin Ukrayna'daki durumu da göz önüne alarak Rus tepkisiyle paralel hareket etmeme refleksi göstermesine yol açabilir. Washington'ın en ciddi tepki vereceği olası harekat bölgeleri ise ABD'nin YPG'yi vitrine çıkarırken sembolleştirdiği Aynel Arap şehri ve Kamışlı'nın güney ve doğusundaki YPG bölgeleridir.